İyi akşamlar. Türk Telekom günlük grafik 8 Eylül'de bir videosunu çekmiştim. 8 Eylül'de neredeymişiz? 6, 7, 8. Orada tabii ben bir trende de uyulabilir. Burada genelde trendde hareket etti. Pek şeye almadı. Yani 20 üstel veya 8 üstel gibi hareketli ortalamalara pek rehber olamadı ama şu kırmızı trend çizgisinin üstünde de hareketine devam etti ben videoyu çektikten sonra. 7.66'ya onu şifayen zannediyorum söylemişimdir direnç olarak. Yani buraya çizmemişim ama çünkü orası bir boşluğun kapandığı alan. Yani boşlukların kapandıkları alanlarda bir direnç özelliği aynı zamanda aşağı gidiyorsa da bir destek özelliği genelde oluşturabiliyor. 7.60'lardan bir ufak tefek bir saldı şöyle bir ama çok ciddi bir hareket yok henüz. Şimdi burada kırmızıyı siz de çizebilirsiniz, alabilirsiniz veya çok yakın olduğu için bakın ben burada 50 gün almayı daha doğru bulurum. 50 gün ortalamasını almayı, yani 7.20'yi almayı doğru bulurum. 7.20'nin altına salıyorsa biraz hikaye değişebilir. Yani önce bir 7 liraya bakarız. Orada alımlar başlamıştı daha önce. Arkasından tabii bir miktar daha aşağı yönlü hareket olabilir. Burada bir haber çıktı tabii, varlık fonu almak istiyor falan filan diye ki bu resmi bir haber değildi benim anladığım kadarıyla. Yani daha doğrusu bir resmi şeyle başvuru yok henüz. Biraz daha dedikodu şeklinde bir haber. O birkaç gün galiba bir heyecan kazandırdı ama tabii tutmadı. Yani olmadı. O yukarı ittirmeye de yetmediğini görüyoruz öyle hızlı biçimde. Yani hacme bakılırsa zannediyorum o haber 30 Eylül'de çıkmış olması lazım. Ya öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum. 30 Eylül olabilir. Hacim çünkü orada bir heyecan olmuş şöyle bir. Dolayısıyla şimdi bu kırmızıdan sektik diyelim. Tabii bilmiyorum seker miyiz ama buraya tutunduğumuz müddetçe bir sonraki hedefimiz de burada 7.65'in üstü olur. Teknik olarak geçiliyorsa 7.65'in üstü <clears throat> bu olumlu olarak düşünülür. Tabii bir önceki tepeyi geçiyorsa yeni tepe yükseliş trendinin devam ettiğini düşünürüz ve yukarıda 8 lira civarındaki bu gördüğünüz önemli dirence bakarız. Burada 9 lira geçilemiyor. Onu da söyleyeyim pek fazla. Daha önce de 2013'te var bir 9 lirası. Dolar olarak bakmayın, orada ağlarsınız. Onu tabii aynı kıymeti ifade etmiyor. Paranın satın alım gücü olarak o ayrı bir konu. Ama 9 lira tabloda geçilemeyen bir alan. Onu da söyleyeyim. Yani çok böyle bir hareket olursa oradaki majör dirence bakılır. Yani daha alt destekleri söylemeye gerek yok. 53 RSI denge hali, çok tedirgin edici de değil. Çok keyifli bir alanda değil tabii. MACD bir sat vermiş ama aşağı yönlü bir uzama yok yani. Henüz fiyatlarda bir kırılım yok. Hadi şey olarak da negatif bir görünüm var tabii. RSI ve MACD olarak da negatif RSI ve negatif MACD alıyoruz. Böyle zamanlarda hemen aşağı anlamına gelmiyor ama desteklerde dikkat etmek gerekir. Hani negatif RSI ve MACD alınan dönemlerde. Bunların dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.